Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi geceler. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Çayımı aldım, geldim yine. Amsterdam'daydım. üç dört gün, yok üç gün. Ama yollar falan bayağı yorucu geçti. Bu dokuz euroluk bir kart var Almanya'da şu anda. Yani herkes bunu aldı. İşte sadece Berlin'de dört milyon satılmış. Bunun amacı şeydi. Hükümet saçma sapan bir karar aldı yani. Yani toplu taşıma ve şehirler arası bölgesel trenler de bunun içinde aylık dokuz euro yaptılar. Niye? İşte bu akaryakıttaki yüksek fiyatlar falan, o krizle mücadele etmek için. Neyse ki şimdi Ağustos'un sonunda bitecek de bakalım sonra ne yapacaklar. Ya böyle alınan verginin her kuruşunun hesabının verildiği bir ülkede yaşamak da zor açıkçası. Amsterdam'ı biraz anlatırım ama önce bu Türkiye gündemiyle ilgili böyle birkaç haber var. Böyle bana sorulan birkaç şeyler var böyle yorumlarda. Onlarla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Ya ben bir kere Türk tarihi uzmanı değilim. Türk siyaset uzmanı da değilim. Sedat Peker'i Twitter'dan da takip etmiyorum. Hiçbir zaman sevmediğim bir tip, sevmediğim bir insan da hala öyle düşünüyor. Benlik bir şey yok orada yani. Ben sadece şunu söyleyebilirim merak edenler için. Cumhuriyet'in ilk yıllarından beri Türk tarihini bir okuyun. Türkiye tarihini daha doğrusu bir okuyun. Yani daha geçmişe gidin demiyorum yani. Daha hani herkesin ismini henüz bildiği, işte tarih kitaplarında ismini okuduğumuz insanlar olan o insanlara bir bakın. Mesela Topal Osman kimdir? Çerkez Ethem kimdir? Yahya Kaptan kimdir? Mustafa Suphileri öldüren kimlerdir? on beşliler cinayetini bir okuyun ya. İsmail Hakkı Tekçe kimdir? Tarih tekerrürden ibarettir lafı böyle durumlar için geçerli. Türk devletinden büyük hiçbir şey yok hocam Türkiye'de. Devletten büyüğü yok. Burada tanıdığım çok zeki bir iş adamı var. Gülen hareketi gelmiş buna. Demişler ki işte okul yap memleketine. Giresunlu bu. Demiş ki ben okul yapacaksam devletle yaparım. Sen ne ne yapayım? <laughs> İsmail Hakkı Tekçe'yi okuyun genç kardeşlerim. Sedat Peker'ler falan filan devede pire bile değil bu devletin yanında. Şimdi ben görüyorum böyle kelli felli gazetecileri nasıl yanlış at oynuyorlar ya. Bir yere varamazsın yani. O değil o öyle öyle olmaz o yani. Türkiye'de bir şeyleri başarabilmek için devlet olman lazım. Bak Menderes, Demirel, Özal, Erdoğan. Tık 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 kiremitleri koyuyorlar üst üste. Devlet olacaksın abi. Avrupa'da kapitalist olacaksın. Ne bileyim, Amazon'un sahibinin şu anda gücünün yetmeyeceği hiçbir şey yok. Amazon Türk olsa devlet daha büyük. Amazon Amerikan olduğu için Amazon Amerika'dan büyük bence. Mercedes Almanya'dan büyük. Bu Erdoğan ilk iktidara geldiğinde Merkel'le bir basın toplantısını izlemiştim. Ben o zaman Anadolu Ajansı'nda muhabirlik yapıyordum. Böyle şey değildi Anadolu Ajansı. Siyasi değildi o zaman. iki bin beş, iki bin altı, iki bin yedi o zamanlar yani. iki bin sekiz diyelim hadi belki. Gittim ben böyle izliyorum basın toplantısını. İşte bir sürü gazeteci var tabii, ben daha o zaman çocuğum ve çömezim, arkalarda bir yerdeyim yani. Erdoğan dedi ki ben dedi şimdi Şansölye Merkel'e buradan sesleniyorum dedi. Gelsin dedi, o da evet desin dedi. Lufthansa ile Türk Hava Yolları'nı birleştirelim dedi. Merkel böyle bakıyor ya, ne diyor lan bu? Angela Merkel'in Lufthansa hakkında tek söz söyleme hakkı yok. Lufthansa borsadaki şirket. Angela Merkel bu ülkenin bir memuru. Bizde devlet hepsinden büyüktür hocam. O yüzden Sedat Peker'miş, Hakan Peker'miş, Zafer Peker'miş. on bin kişi etkiler. Ne olacak on bin kişi? Adam iki yüz bin kişi işinden etti, bir darbe tasarladı falan filan. Valla acayip yani, Türk insanı da ben anlamıyorum. Yani böyle bir delinin arkasından gidiyor herkes yani. Cübbeli Ahmet'i milyonlarca insan izliyor YouTube'da. E Gülen de öyleydi. Fethullah Gülen'in kasetleri milyonlarca izlenmiş Türkiye'de.
Ben duyuyordum öyle Gülen kasetleri geliyormuş yeni. İşte yeni sohbet. İnsanlar evlere kapanıyor işte Gülen hareketinden. İzliyorlar o videoları. Hoca ağlıyor mağlıyor. Millet evlerden böyle kıpkırmızı çıkarmış falan. Anlatırlardı bizim komşuları Gülenci olanlar. Etkileniyorlar yani. Kadir Mısıroğlu diye bir adam yani. Çok iyi hatip tabii. Kafalı bir herif tabii ki. Hepsi kafalı bu, tabii bu adamlar. Ya konuşmak insanı zeki yapmaz ama bir şeye kafayı takmışlar yani. Bir şeye kafayı takmışlar ve hatmetmişler onu. Bir de işin içinde din de var. Din afyon biliyorsunuz işte Marx'ın sözü. Milyonlarca insanı etkiliyor. Propaganda bunun adı. Mesela ben bugün B B C'de bir belgesel izledim. Samsun'daki Iraklılar diye bir belgesel. Çok şaşırdım. Iraklı bir kadın Arapça ana dili olan bir okul açmış. İki şeye şaşırdım. Bir, Kürtler niye açamadı? Galiba Kürtlerin ve diğer azınlıkların ahını Araplar çıkaracak Türklerden. Milliyetçi Türklerden. Mesela Karadenizlilerden. Çıkıyordu zaten yani röportajı izleyin, Karadenizlerin hali harap. Bir de şeye şaşırdım yani Alman buna izin vermez. Gerçekten Almanya'daki propaganda kanunu inanılmaz bir şey. Ya burada G Z ediyorsun her ay on yedi elli galiba şu anda ve diyor ki devlet ben senden vergi alıyorum, radyonu, televizyonu ben denetlerim. Bu arada tabii ki iktidarı da yönetenleri de hükümeti de inanılmaz eleştiriyorlar. Yani halkın yanındalar. Parayı halk veriyor çünkü. Böyle YouTube'dan bir selefist falan da çıkıp böyle halkı zehirlemeye başlarsa onu da küt indirirler. Bırak okul açmayı, bırak televizyon açıp kitleleri arkandan sür. Ya o Mısıroğlu mudur nedir, onun televizyonu varmış. Ahmet yok mu şey? Ahmet neydi o bir tane ya? Kedicikleri falan olan. Cübbeli Ahmet değil de. Adnan Hoca, Adnan Hoca. Onun televizyonu varmış ya. Ben bunları hep yeni öğreniyorum ya. Türkiye ne kadar saftirik bir ülke. Ya meczubun biri çıkıyor bir televizyon kurabiliyor işte. Alıyor arkasına bir ekonomik güç. Başlıyor anlatmaya. Evlerin içine giriyorsun yani açtığın bir televizyon kanalı. Ve konuşuyorsun yani saatlerce. Zaten insanlar cahil. İkna alıyorlar ve işte yani cehalet örgütleniyor. Dünyanın en tehlikeli şeyi oluyor yani. Cehaletin örgütlenmesi. Biz böyle evde kitap okuyoruz falan. İşte dünya klasiklerini okuyoruz. Dünyayı tanımaya çalışıyoruz, anlamaya çalışıyoruz. Onlar bir yalanın peşinden milyonlarca kişi gidiyorlar. Hiçbir şey yapmasalar bile cahil bir birey olarak karşına çıkıyorlar senin. Almanya'da bunu yapamazsın. Almanya'da radyo, televizyon propaganda kanunu var. Bunlar biliyorlar Hitler'in neler yaptığını propagandayla. O yüzden şunu diyeceğim, yani güçlü olması gerektiği yerde çok zayıf ve salakça hareketler yapan devlet yeri geldiğinde yumruğu masaya koyar, kazanan o olur. Kaybetmesini istediği kişi ve yanındakileri de fare deliğine süpürür. Bunu orada metafor olarak söylüyorum, fare deliğini yani. Halının altına süpürür diyelim. Kuyuya atar, kapağını kapatır. Hapislerde çürütür. Öldürür ulan, hiçbir şey yapamıyorsun. Hiç mi takip etmiyorsun? O yüzden beni aşar. Ben yakında Alman vatandaşı olacağım. İsterim ki Türkiye'de benim gibi düşünen, Mahsuni Noain diyorum ya hep, Anadolu'nun şuurlu insanlarından kaçını kurtarabilirim acaba, buraya gelsin. Ya da ne bileyim ben buradan bir şey anlatırım, oradaki insanlar ne kadar etkilenir ve ne kadar böyle bir birkaç genç kazanalım yani. Bu dinin bu kadar ön planda olduğu bir yerden bir şey çıkmaz. Orada din hakim. Görmedikleri bir şeyle ülke yönetiyorlar. Görünmeyen bir şey ya. Duymadığın, bilmediğin bir şey. Amsterdam'a gittim işte. Marihuana serbest. Alkol zaten serbest. Kadınların kıyafetlerine bak, başka bir şey. Yani çıplak güneşlenen kadınlar. Kimse kimseye karışmıyor. Gıpta ile bakıyorsun ya. Bir kişi yolunu çevirmiyor. Marihuanalı kek yiyorsun. Marihuana içiyorsun. Alkolünü içiyorsun. Ne yapmak istiyorsun? Kumar mı oynamak istiyorsun? Ne bileyim yani. Seks mi arzuluyorsun? Alan razı veren razı var yani. Disko mu abi? Kulüp mü? Müzik mi? Ne?
E adamların halkı refah içinde. Bu kadar kötülük yapıyorlar. Ha, değil mi? Yani sorsam Müslümanlara. Ama herifler refah içinde yaşıyor. <laughs> Öbür dünyada yanacaklar. E okey. Eleştirilmeyecek hiçbir şey yok değil. Ben sevmedim Amsterdam mesela. Berlin'in çakması. Ciddi değil ya, ben sevmedim orayı. Ben orada yaşayamam yani. Bir de adam Hollandalı'ya, Avrupalı'ya göre, Alman'a göre, Fransa'ya göre bir özgürlük tahayyül etmiş ve bunu yasalaştırmış. Faslı özgürlüğü başka anlıyor. Sana zarar veriyor. Adam bisikleti senin üzerine sürüyor. Düşmek istiyor. Almancası bunun Schmerzgeld. Acı parası almak için. Diğeri arabasının tamponunu çizmiş. Haklı olduğunu anladığında vuruyor senin arabana. Gidiyor sigortadan para alıyor. Ben Amsterdam'da şeyi anladım. Özgürlük eğitimle birlikte güzel. Yani bilinçli toplum ve özgürlük güzel. Bilinçli toplum ve demokrasi güzel. Yani eğitimsiz ve bilinçsiz topluma demokrasi ve özgürlük verdim mi işte bizimki gibi oluyor. İbo'nun çok sevdiğim bir sözü var. Bahsettiğim İbo'nun tatlı ses olmadığını bilenler biliyor. Halkın diktatörlüğü ya. Vallahi halkın diktatörlüğü ne kadar doğru bir cümleymiş ya. Tabii bu Marksist literatürden geliyor biliyorum. Halkın diktatörlüğü. Yemişim demokrasisinin özgürlüğünü ya. Ne anlarla bunlar özgürlükten demokrasiden diyorsun. Al sana özgürlük demokrasi hale bak. Yaşam savunucuları her yerde nöbette. Mersin'de nükleer santral. Aliağa'da nükleer gemi atı. Marmaris'te herif dünya güzeli yere otel yapıyor. Doğuş Üniversitesi'nde yüzde üç yüz zam yapmışlar. Kontratta yazan yüzde beş olmasına rağmen. otuz üç bin lira ödüyormuş geçen sene üçüncü sınıf öğrencisi. Bu sene doksan bin olmuş. Aa, özgürlük işte. Her yerde zalim ve mazlum karşı karşıya. Mazlumun sürekli kaybettiği bir savaş. <laughs> Böyle özgürlük mü olur ya?